Şimdi sürekli bana evliliğiyle ilgili sıkıntılar, şikayetler, problemler geliyor. Ve hocam bu evlilik devam etmeli mi etmemeli mi? Bana niye soruyorsunuz? Ama hocam işte o kararı veremiyoruz. Ben sizin adınıza vereyim. Şimdi ben kimse adına siz boşanın diyemem ve bu doğru da olmaz. Bu karar sizin kararınız ve bu kararı siz vermelisiniz. Ama şunu söyleyebilirim. Bir ilişkide az sonra sayacağım maddeler varsa bu ilişki zaten bitmiş ve bu ilişkiyi yürütmek için eğer çaba da yoksa bence bitirilmeli. Bakın bakalım sizde bu saydığım maddelerden hangileri var ve o maddeler varsa önlem almak isteyen bir eş var mı? Kurtarmak isteyen bir çaba var mı? Varsa devam edin ama yoksa bence zaten ölü bir evlilik. Ölü evliliği yeniden canlandırmak çok zor. Benden söylemesi. Hemen bu maddelerin neler olduğunu veriyorum. 1. Diyalog kopmuşsa, yani aynı evde yaşayan iki ayrı yabancı gibiyseniz, doğru düzgün konuşma yok, iletişim yok ve ne zaman konuşmaya kalksanız birbirine giriyorsun. Tartışıyorsun, kavgalar ediyorsun, konuşmasam daha iyi diyorsun ve susuyorsun. Konuşmanın değil, susmanın yoğun olduğu ve konuştuğun zaman laf sokmanın, iğnelemenin, aşağılamanın yoğun olduğu bir ilişki bence bitmiş bir ilişki. Bunları görüyorsanız bunlar düzelmedikten sonra bu ilişki düzelmez. 2. Cinsellik bitmişse. Şimdi cinsel anlamda iki tarafta birbirini ne arıyor ne istiyor. Hiçbir beklentisi yok. Sanki aynı evde yaşayan çift değiller. Kardeş gibiler. Eğer böyle bir durum varsa bu ilişki de yürümez. Çünkü cinsellik iki tarafı birbirine yakınlaştıran, aralarındaki bağı güçlendiren evlilikler için önemli bir araçtır. Eğer bu ihmal ediliyorsa, eğer bu hiç önemli değilmiş gibi görülüyorsa, iki tarafında birbirinden cinsel hiçbir şekilde beklentisi ve isteği yoksa bu evlilik de bence bitmiş bir evlilik. Benden söylemesi. 3. Aldatma var, belli olmuş ama aldatma hala devam ediyorsa, konuşuluyor, uyarılıyor, ona rağmen hala aldatmaya devam ediyorsa bence bu ilişki de bitmiş. Ama hocam çocuklarımız var, ailesi benim yanımda. Eşin senin yanında değil. Aile senin yanında olsan olur. Çocuklarınız olsa ne olur? Sen artık onun için kapanmış bir sayfasın. O yeni bir sayfa açmış önüne. Yarın onunla sorunlar yaşar, problem yaşar, kavga ederler. Sana döner mi? Döner. Ama dönmeyebilir. Ve burada ne kadar sabırla, ne kadar kendini aşağılatarak, ne kadar acizce ve çaresizce onu beklemeye devam edeceksin? Bekleyecek misin? Mecburum hocam, işim yok. Ailemin desteği yok. İşte aslında bitmiş bir ilişki, bitirilmesi gereken bir ilişki ama senin başka seçeneğin olmadığı için bitirmediğin bir ilişki durumu var. Bu konumda çok fazla beni arayan var. Ne yapalım hocam? Ne yapmanız gerektiği ortada ama cesaretle o kararı almak zor.
Neden? Çocuklarımla beraber ben ne yapayım? Kime sığınayım? Kendi ayaklarım üzerinde nasıl durayım? Bunlar zor geliyor. Zor mu? Zor. Ama diğer seçenekte de ondan hayır, fayda bekliyorsan bu da boş. Bu da mümkün değil. Olmaz. Çünkü seni bırakmış o. Sen onu bırakmasan da o seni bırakmış. Acı ama gerçek. Ne olursa olsun bu ilişki bitmiş. 4. Madde kullanımı. Madde kullandıktan sonra eve gelip eşini dövme. Bak sürekli şiddetin olduğu aileler. Şiddet varsa, kötü alışkanlıklarla beraber değişen bir adam varsa bu da yürümez. Önce şiddet bitmeli, engellenmeli, anne babalar devreye girmeli, bitirmeliler bu işi. Buna rağmen ailesi de engel olamıyorsa, ailesi de o konuda dizginleyemiyorsa, çünkü madde bağımlılığında maalesef aileler de çok aciz ve çaresiz kalıyorlar. Bu durumda sen fizyolojik ve psikolojikman yıkıma uğrarsın. Böyle bir evliliği de yürütmenin bir anlamı yok, bitirmen lazım. 5. Psikolojikman hasta olan, problemli olan insanlarla yürütülen evlilikler, bunlar da yürümez. Bu ortaya çıktığı anda eğer tedavi olmuyorsa, tedavi olmak için adım atmıyorsa sen kaçmak için adım at. Kaç, bırak, yapacak bir şey yok. Çünkü neden? O haliyle o sağlıklı bir insan değil ve seni mutlu edemez. Mutsuz ve huzursuz bir evlilik ne kadar yürür? Yürümez. Bunu da görmek lazım. Eğer bu 5 madde net ortadaysa mutlaka ama mutlaka bu ilişki bitmeli. Sen istediğin kadar diren. Bunlar devam ediyorsa o ilişki zaten yürümez. Hocam sen de bizi boşamak mı istiyorsun? Boşamak istemiyorum. Ama bu 5 madde varsa zaten boşanma kararı almazsanız mutsuz olursunuz. Kendi psikolojiniz bozulur. Bu maddeler varken dayanmaya, sabretmeye devam ederseniz fiziksel rahatsızlıklar da yaşamaya yakında başlarsınız. Bak net söylüyorum. Yüzlerce bununla ilgili gördüğüm olay var ve ben sizi uyarıyorum. Çok fazla miktarda boşanma kararı alamayan insan bana ulaşıyordu. Hangi durumlarda boşanma, bitirme kararı alalım diye hep soruyorlardı. Bu 5 durum varsa bu kararı alın. Videomu beğendiyseniz, bu durumda, bu konumda olan arkadaşlarınız varsa paylaşın. Onlar da istifade etsinler. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil var, zile de tıklayın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.